Ee, Bugün burada toplanmamızın nedeni ana, ana yurdumuz Doğu Türkistan'da Çin zulmünü anlatmak, Türkiye ve dünya kamuoyunun ilgisini o yöne çekmek için burada bulunuyoruz. Bugün Doğu Türkistan'da son aldığımız habere göre üç milyondan fazla Uygur Türk'ü açık hapishanelerde, toplama kamplarında, çok sağlıksız ortamlarda tutulmakta ve türlü işkencelere maruz kalmaktadır. Bunun sonucunda çoğu çocuk ve kadın olmak üzere kardeşlerimiz maalesef hayatlarını kaybetmekte ve bunların organları Çinli mafyalar tarafından Çin'in iç bölgelerine götürülerek satılmaktadır. Ve yine Doğu Türkistan'da dini ibareler, dini ibareleri bulundurmak, dinle ilgili herhangi bir e, selamlaşmak dahi yasak. Bunun için Çin ev ev dolaşarak Doğu Türkistanlı Müslümanların evlerinde bulunan dinle alakalı kitap, Kur'an ve diğer materyalleri toplamakta ve bunları bulunduran, bulunduranları da e, hapishanelere atmak suretiyle cezalandırmaktadır. Biliyorsunuz Doğu Türkistan'da otuz beş milyon Müslüman Türk yaşamakta. Bunlar varlığını Müslümanlığı ve Türklüğüyle birlikte korumaktadır. Çinlilerin yine bir uygulaması her Uygur Türk'ünün evine bir Çinli yerleştirmek. Bunu geçen sene başlattı ve her Uygur Türk'ünün evine bir Çinli yerleştirmek suretiyle Uygurların evlerinin içerisinde, mahremiyetinin içerisinde neler yaptığını, nasıl davrandığını bunları öğrenmek ve bunları Çin makam, yetkili makamlarına duyurmakla mükellef. Bunlar bir ay süreyle o evde kalıyor ve bir ay sonra o gidiyor, bir başkası geliyor. Yani bu yıl boyu mütemadiyen böyle devir daimle devam ediyor. Bu zulüm dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir milletin hiçbir millete uygulamadığı bir soykırım. Bu soykırımı buradan lanetliyoruz, buradan kınıyoruz. Başta Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti olmak üzere e, Sayın Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'e diyoruz ki İsrail ne kadar namusumuzsa Doğu Türkistan bizim iki kere namusumuzdur. Bunun için lütfen sesinizi yükseltin. Dünya kamuoyuna Doğu Türkistan'la ilgili hiç olmazsa oradaki Müslümanların yaşamış olduğu bu sıkıntıları dile getirin. Onların bir nebze olsa hatırlayalım ve Çin'e dur demenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.